Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz köye gidiyoruz. Sinem'e babası arabayı verdi. Biliyorsunuz derslere gidiyor, direksiyon derslerine. Böyle köy yolunda falan veriyoruz ki biraz alışsın böyle diye.
Eğitim yap.
Burada trafik yok.
Bak baba.
Sinem nasıl gidiyor araba?
Güzel gidiyor da bu karışması daha iyi gidecek.
<laughs>
Yüzüne yavaş git yavaş.
Alıştın değil mi bayağı?
Çok yok sadece baba.
Tamam güzel.
Korkuyu yensin de böyle şey yapsın diye.
Artık geri geleceğim ben.
Şimdiden veriyoruz.
Tamam işte yavaş.
Bayağı da götürüyor da güzel de sürüyor.
Görecek işte yavaş.
Daha var dönme.
Alt, alt,
Sen sürerken ben de sana soracağım bunları. Bekle. Sen görürsün.
Ney?
alt kaygan kızım, alt kaygan yavaş.
Tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Aferin Sinem, bayağı sürdü.
Yavaş yavaş şunu döneceğim.
Dikkat edin. Sürebiliyor mu?
Sürüyorsun. Beş at vitesi.
He?
Ben böyle gidiyorum.
Vites atmıyor sadece, atı şey yapıyor da.
Satacak mısın Sinem?
Ben böyle iyi gidiyorum.
Yavaş. Viraja giriyorsun.
Satman lazım. Ben böyle gidiyorum deme yok. Şoför baba artık. Kaçına gidiyorsun Sinem?
seksenle gidiyor.
İyi, aferin.
Virajlara sert giriyorsun ama.
Yeni şoförümüz Sinem.
Önüne bak. Kamerada görünüyor.
<laughs> Videoda hepimiz gidiyormuşuz.
<laughs>
Allah korusun manyak.
Önüne bak diyorum sana.
Şimdi burada basıyoruz değil mi?
Sert basıyor.
Yavaş burada viraja yavaş.
Hacı ablalar gözükmedi burada.
Tepeden gözüküyor da.
Neyse Hatice abla köyüne giderken de süreceğim.
Şimdi bizim köye gidene kadar sür. Biraz da Hatice ablanın köyüne gidene kadar sürersin. O da yeter sana.
Aynen.
Şu tepeyi göster.
Bakalım seni beğenecekler mi sürmeni?
Bilemiyorum.
Anlatsana bunlar hakkında. Ne işe yarıyor?
Anla, anlat, anlatıyorum da sis var önümde. Sinem tuttuğum, tuttuğum ne?
Direksiyon.
Vites nerede?
Burada.
Kornası nerede?
Burada.
Sis var ya.
Yavaşla. Sis var, yavaşla. Lambalarını yak. Evet. Lambalarını yak, lambalarını. Bir köşenin üzerinde bir tane daha çevir.
Köyde sis mi varmış ya?
Sinem Hanım, böyle yere geldiği zaman ne yapacak? Beni mi arayacak? Baba.
Heyecan önce baba nerede şey?
Şöyle gidelim artık.
Çorumların klasik hareketi.
Değil mi? Şöyle sürmek.
Aynen.
Yavaşla.
Ana bura nasıl sismiş, sen niye verdin bana?
Var, burada bir sis var gözükmüyor.
Yavaşla. Yürü.
Ucu bucu görünmüyor.
Uçak.
Hiçbir yer görünmüyor ya. Dumanların içine giriyorsun Sinem.
Uçağın içine gidiyorsun Sinem.
Uçakta, uçaktaymış gibisin.
Uçaktayım.
Bir video çekeyim miydi aslında?
Medine'den gelir gibi düşün Suudi Arabistan'dan uçaktan. Küçük yere. Sinem kaçta gidiyor şöyle?
Üçte gidiyorum da. Dört attım şimdi. Gidelim.
Ha, açıldı.
Sakin.
Bizim köylerde sis varmış ama.
Ne yapıyorsun sürüyordu demek arabayı gördün mü?
Kesin onun da kocası vermiştir.
Bir bölgede sis vardı, açıldı hemen bak gene.
Şu ağzından sesi çıkar istersen anne.
Tamam, bir şey olmaz.
Burası hangi köy Sinem?
Şey,
Çeltek aşağıda, burayı bilmiyorum.
yukarı çeltek bu da. Kum çelteği.
Çeltek çeltek de ne çeltek işte.
Kum çelteği.
Yukarı Çeltek.
Kum çelteği diye geçiyor bu.
Yukarı aş yok. Aşağıdaki değil mi?
O aşağı çeltek, yukarı çeltek, kum çeltek.
Çeltek, Çeltek.
Çeltek adını alalım ya çeltek.
Çeltik çok olduğu için, şey ektikleri için.
Çeltek.
Pirinç.
Öyle mi?
Ha, çeltik diyorlar ya. Köyden belki diye vardır.
He.
Çeltekli.
Aha ya yazıyor, ne yazıyor?
Ben Kum çelteğine hoş geldin.
Bir bizim köy şöyle asmadı.
Bunlar bize köy yaptıracağız.
Bizim köye de böyle levha lazım işte.
Yaptıracağız böyle.
Diyorum ben, anlamıyor muhtar.
Muhtar lazım.
Azad anlamıyor.
Azaya duyurulur da.
<laughs> Boş boşuna yaptık Azad'ı.
Azaya duyurulur da.
Ee, Azar da emmimiz yani bu arada, yanlış anlaşılmasın da.
Emmi sana diyorum diyor, bizim köye de bir istiyor diyor.
Ee, babamın hareketi.
Sinemanın
Hadi Ordu'dan çıkalım mı?
Niye?
çıkalım da ekmek alalım.
Ay benim için çok iyi olur, o karardan oradan dönmem.
Ordu'dan gidelim.
Bunlara da şey veririz.
Ha?
Ekmekleri de şey veririz. Köpeklere.
Aynen. Şimdi biz kendimiz nerede alalım?
Evet.
Evde evden aldıklarımızı köpeklere veririz.
Ben unuttum şey alacaktım. Ya. Kasa geç virüs açılmamıştır daha. Virüs kaçta işte dokuzda açılıyor.
Pirinçler ne zaman ekiliyor? Bu yağmur yağmur.
Daha yeni çıktı bu. Pirinci daha yeni aldılar. Bizim köyde de sis var. Pirinç tarlası şu işte. Burayı
İşler bitti ya. İşte kalır artık.
bitti işte.
Dağlar tepelerinin aralarında köy yapmışlar.
Hele bizim köy iki dağın arasında da.
Vallahi ya.
Bizim köy daha iyi. Bizim köy
Anamın köyünden güzel baba, hak veriyor.
yavaş. Bu araba ne yapmış lan buraya böyle?
Tarlaya gelmiş.
Uyuyorlardır belki.
Uçmuş bu adam.
Düşmüş bence de araba.
Çamura batmış.
Hiç kimse yok. Yağmur yağmıyor.
Aferin kız Sinem, bayağı getirdin bizi. Güzel de sürüyorsun.
Çünkü ben sürüyorum.
Evet. Kaçına gidiyor?
seksen.
Sinem gidiyor da dördüne gidiyor.
Şu ehliyet al.
Baba bana bağırmıyor araba. Sessiz sakin gidiyor. Ne var yani?
Ehliyet al, baban sana araba alacak.
İnşallah.
Ondan sonra hiç oturmayacağız artık.
Sabaha kadar buradayım.
Sana ihtiyacımız olmayacak. Biz Sinem'le gezeceğiz.
Murat Bey alacağım size, Murat Bey.
Artık
Evet, bize Murat Bey al.
Murat Bey alacağım size.
Murat Bey. Ben kadının arabanın adı Murat Bey koydu ya.
E, alabileceğimiz en ucuz araba Murat Bey şu an. Başka araba yok.
Anne Murat Bey bunun adı. Murat Bey değil.
Hayır, ben Murat Bey diyorum.
Bari Fatih Bey de.
O Murat Bey olacak adı. Ya da Sinem Bey olsun.
He, Sinan Bey.
Sinem Hanım olsun.
Tamam, bir arabanı alalım, adını farklı bir şey koyarız.
Yok abi.
Şöyle arabalardan alabilirsin bize Fatih Bey.
Ee, sonra şimdi değil.
Babam kendini almıyor ki bana alacak.
<laughs> Gücümüz yetmez.
Bunu size veririm, ben kendime öyle araba alırım.
Ya hayır ya, biz de Doblo istemiyoruz.
Hayır öyle bir şey yok. Biz ne yapalım biz bunun enişte arabasını?
Ee,
Aynen, Doblo enişteler kullanıyor genelde. Sen eniştesin.
Sen de bir eniştesin.
Tek kal.
size demek ki araba giden araba gibi korna öttüren adamın arabasından alayım size.
O olabilirdi, o güzeldi.
İnşallah.
Aile, kadın arabası. Aile.
Tamam, öyle güzel olabilir.
Bizim apartmanda var ya bir tane kadın araba sürüyor. Onun gibi olabilir.
Otomatik de olabilir.
Yo yo olmaya da bilir. Annem sonuçta sürmeyecek.
Direksiyonu pembeli araba var ya, ondan da olabilir.
Ha.
Bir tane araba alalım.
<clears throat> Tamam.
Ha.
<laughs>
Nasıl, nasıl çektim ha? Konuşmamızın ellerinde çektim.
Neyse güzel olurdu.
Sinem'in kütürtü patırtısıyla köye geldik arkadaşlar.
Aşk olsun. Şimdi öyle mi oldu köye gelince?
Yok yok, güzel sürdün, aferin sana.
Gerçekten yani.
Kazasız belasız geldik. Kaç tane dua okudum sen biliyor musun?
Ekmek yiyerek mi?
Kaç,
Ama çok rahattı ya. Ya söyleme.
kan şekerim düştü.
Geldik bak.
Evet.
Getirdim köyünüze. Açayım sizi şuraya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sen olmasaydın biz gelemeyecektik.
Ya. Ben o yüzden geldim buraya.
Hı. İyi iyi.
Hep birliği soruyorlar. Neye soruyorlarsa.
Güllü güllü burada güllüşümüz.
Neyin oluyor diyorlar.
Arkadaşlar Güllü'yü çok merak ediyor musunuz? Soranlarınız oluyor ama Güllü benim görümcem arkadaşlar. Eşimin kız kardeşi. Bizimle kalıyor, bizimle yaşıyor. Değil mi Güllü? Acıktın mı? Ekmek mi yiyorsun? He? Tamam ye. Uludağ'dan ekmek almıştık da acıkmış, ondan yiyor.
Durup durmayın da giderken.
Evet, meşhur Torunlar Köyü'ne geldik.
Bak gördün mü? Yağız bile verdi.
He?
Aferin. Altı iki.
Cengiz abi gelmiş.
Bir.
Dur selam vereyim bari. Senin araba nasılsa.
<laughs>
Burası neresi?
Büyüğümüzün altı. Anam yedim kaçma.
Köyde kar erimiş ya, kar kalmamış.
Yağmur yağmış bile.
Ha, yağmur yağmış, kar erimiş.
Yok daha.
Sen oradan yürü dedin. Benim suçum değil.
Yok benim suçum kızım.
Evet.
Çalılara mıtıra bata bata.
Sakin olun. Geldik geldik.
Heyecanlandı köye girince.
Ay elim ayağım titredi bir an.
Hadi arabayı nereye durduralım?
Ülfet amca da evde yok.
Ülfet amca evdedir. Nerede olacaksın?
Arabası.
E, arabası mı yok?
Geldik.
Aferin sana Sinem.
Her yer çamur çaydan.
Köpiş. Köy soğuk. Şey yap, getir onları üfele de. Üfeleyebilecek misin? Ben üfeleyeyim mi? Korkuyor musun köpekten? Hı?
Niye gerçi beni?
Seni yapma, şey yapma, bir köşeye getir onları parçala da yesin.
Bu görmüyordu üstüme neyim gelir de.
Yok ya, getir o arabadan da yukarı çıkartmadan.
Nereye koyayım?
Şöyle bir köşeye yere üfele yesin. Onları eve götür Gül. Ha, oraya ye, şey yap, orada yesin.
Anam.
Diğer ekmekleri de şey yap.
Anam yiyor.
Korkma kızım, bir şey yapmaz köpek.
Anne bu kör kör.
Biliyorum gözü görmüyor da.
Kör duymuyor.
Köpeğin gözü kör arkadaşlar, şey yapmıyor, görmüyor. Direkt üstüne yürüyor. Sinem de biraz korkuyor. Da köpek zayıflamış.
Hı, kimse yok ki köyde.
Köyde kimse kalmayınca hayvanlar aç kalıyor. Köy ıssız. Hiç kimse yok. Yaşlı teyzeler de kışları çocuklarının yanına gidiyorlar. Hiç kimse yok doğru düzgün köyde. Bir işte şurada Hatice ablanın anneleri var. Onlar kalıyor burada. Eşimin amcası geliyor yani. Bunlar neredelerse. Burada görükmüyorlar.
Aha, aha orada yok.
He?
Yengem gel orada. Gelirler şimdi aha. Su doldurmuşlar.
<laughs> Biz de eve çıkalım. Sobayı yakalım.
Anne Ülfet amca sen ezer de gel bu tarafa.
<laughs> Ezmez kız. <laughs> Ekmeği atma kızım. Yavaşça doğra, koy bir köşeye. Ülfet amca beni ezme. <laughs>
Bizi Can amca bizi. Yengemi de bırakmış da gelmiş bak hele.
Yengeyi mi niye bindirmedin arabaya?
Yengem nerede?
Onu niye arabaya bindirmedin?
Su dolduruyor su.
Su mu dolduruyor? He.
Su getirdim. Ne diyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk amca. Sen ne yapıyorsun?
Aa ben de ne yapayım? Uğraşıyorum.
He, iyi yapmışsın.
Sular şey get, suları getirdim suları.
Su doldurdunuz çeşmeden.
Doldurmuşlar.
Çeşmede su akıyor mu?
He? Bu o doymaz. Doy. At onu at sen at onu at. At at onu at.
Yiyebilir mi öyle?
Sen at at.
Onu öylece yer diyor. Sen öylece.
Yemez olur mu?
Bak nasıl yedi, gördün mü? Ay maşallah.
Beni niye uğraştırıyordun? <laughs>
<laughs>
Yeter yeter çok verme ona.
Am Öp amcayla elini Güllü.
Yesin yesin.
Sen la ha. Oo sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Ama yazık cebelleşti o ya.
Sen onu, onu var mı başka var mı? Yok.
Yok.
Yedirdi yedirdi vardı da.
Ben arabanın ardında ekmek var. Ona aldım da Ali
He. Tamam. Ondan sonra verek o zaman.
Ali iki yüz kağıt para verdi. kırk tane ekmek aldım o da.
Köpeklere mi aldınız?
Buna şey aldım yani bayat ekmek dört beş milyona veriyorlar.
He, bayat ekmeği. İyi.
Arabanın ardında var da bu sonra vereyim. La bana verdi. Akşam veriyor. Her gün veriyor iki tane.
İyi yapmışsın amca, ver.
Ona geçin şuraya koyun da.
Tamam tamam.
Ekmeği komple yiyor da işte. Zor yiyor. Al şunu da ye bari. Şuna bak.
Hı hı.